Arkadaşlar. Oha. Ya bu ne abi ya? Oh my god. Bakın şurada çıkıyor bakalım. <laughs> Adamın tipine bak. O fıstıklar, fıstık fıstık adamlara bak le. Bu adam kimmiş ya, vicdansız. Allah. Bakalım ne başlayacak. Oho, bu çok komikli ya. Oha. Oha ya abicim ya. Çok komikler. <laughs> Şimdi bakalım ne başlayacak. Bak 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 ne yapıyor arkadaşlar. <laughs> Çok komik ya. Oha çocuk düştü lan. Bakalım başka ne haber. Oha komik videolar. Yavrucuk. Acısı. Oha bu ne abi. Bak dur. Bakalım bak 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 bak. <laughs> Çok komik. Yok ya. Yok anam. Bir düştü. Bakalım ne başlayacak. Allah. Oho. Çok pis arkadaşlar. Oho. Oha. Oha ne başlayacak? Oha oha adam ezdi babaanne. Oha. Babaanne demişim. Yok abi çok fena kaza ya. Çok pis kaza oldu abi. Vallahi lan. Bakalım ne başlayacak. <laughs> Lan çok komik lan bunlar. Bakalım ne başlayacak. Estanam be. Oo basketbolcu inşallah. Ben de böyle olurum arkadaşlar. Bakın değerleri de var tabii ki de. Şovan Haber. Ne ne? Arkadaşlar Allah. Heyecanlandık vallahi dayı. Yaşasın. Attır Allah. Attır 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 attır. Ya abi bayraklara. Oo. Parti veriyorlar arkadaşlar. Parti parti. Şu an haberde çıkıyor dayı.
Dayı be. Yavrum be yavrum. Bakın bakın bakın. Haydi oyna be dayıcığım. Anladım. Abi var ya pek oldu. Elde veren soylu geliyor dayım. Hani benim manitaya bak. Şovan haber. Şovan haber. Ha şovan haber. Hırsızlık yapıyorlarmış arkadaşlar. Şurada bir şey, şeytan gibi bir şey vardı. Bak hırsızlık. Bu çok pis son suç. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna gelelim. Umarım video beğenmişsinizdir. Video beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güle güle, bye.